Nişanlın Niyazi, torunun Nihal'le Değirmen restoranında yemek yiyor.
Yürü gidiyoruz gari.
Ulan Niyazi, ulan yılan Niyazi. Hiç bakmamış sana, hiç yıkamamış seni. Şu hale bak, araba bitmiş ya. Ben seni bir şekilde kurtaracağım, hiç merak etme koçum benim. Yavrum soğukta kulaklar mulaklar donmuş ya. İnşallah bir...
Niyazi kesin büyük bir sürpriz içinde ama bir şeyler ters gidiyor herhalde. Dur ben şuna biraz zaman kazandırayım.
Neye baktın öyle uzun uzun?
Hiç. Ben bir tuvalete gitsem iyi olacak Niyazi.
O zaman ben de seninle gelivereyim.
Ay yok yok sen otur. Sen hiç zahmet etme otur.
O zaman montunu giy, dışarı soğuk, üşütmeyesin.
Tamam.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi.
Nerede lan bu Niyazi? Ulan var ya erkenden kalktı masadan pis herif.
Ha, nerede o lan? Sibel'in yanına gidivermişti. Lan!
Ne yapıyorsun lan orada?
Lan ne çekilip durun lan?
Çekinmedim oğlum, durdum ben.
Ne durup durun o zaman?
Ne bileyim ben. Gel. Allah'ın delisi. Gel buraya. Gel.
Gibi kahretmişsin ya.
Gel koluma gel. Gel koluma. Gel buraya.
Hayret bir şey arkadaş ya. Ha, nerede kaldın be ya?
Trafik çok yoğundu abicim.
Ne trafiği lan? İstanbul'dan mı geliyorsun? Moğol'dan ne trafiği?
Teker patladı abi.
Tekerim patladı. Allah canını almasın ya. Bana bak şimdi. Birazdan benim yanıma bir bayan gelip oturacak, tamam mı? Bayan geldikten 5 dakika sonra vals eşliğinde geri verecek.
Tamam abi.
Tamam hadi kaybolun biz, kaybol. Hadi. Tamam. Sen de organizasyonu idare et. Tamam hadi. Allah Allah. Önce kemancı bekleyiverdik anca geldi. Şimdi de Nihal'i bekliyoruz. Nerede bu kız ya?
Ay ne yaptı? Yaptı mı acaba organizasyonunu? Aslında yeteri kadar bekledim. Şimdi bekletmiş olmayayım.
Allah canını almasın.
Aa! Aman da aman, aman da aman. Kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş geldiniz ya. Siz de hoş geldiniz doktor bey.
Hoş bulduk Niyazi Bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Niyazi, ne yapıyordun sen burada?
Hiç öyle oturup durun.
Nihal nerede?
Kim?
Bilmiyormuş gibi konuşma gari karşımda. Benim büyük torunum.
Nihal, Nihal kimdi? Ah! Allah canını almasın. <laughs> Senin büyük torun. Onu ben nereden bileyim ya? Sen bileceksin onu. Senin torunun.
Bu da yok mu?
Allah Allah, burada D mi diyor ya? Öyle bir bak bakalım etrafına, bir bak, öyle bak. Nihal'e benzer biri var mı acaba burada? Yürü, yürü, yürü.
Niyazi'ye bak ya, yine dört ayak üstüne düştü kedi kılıklı ya.
Ya yeter gari aradın ya, yeter gari aradın. Küçücük ya, nereye arıyorsun daha? Azıcık otur bakalım buraya karşıma da bir yemek yiyiveren ya baş başa.
Aa bak ne kadar güzel bir fikir Sultan Anneciğim, otursana. Ben de müsaadenizi isteyeyim o zaman Niyazi Bey. Siz nasılsa Sultan Anne'yi bırakırsınız.
He, tabii ben tabii bırakırım, ben bırakırım bırakmasına da aslında siz de bırakırsınız bırakmasına ama ben bırakacağım için sizin bırakmanıza gerek yok tabii. Siz en iyisi bizi <laughs> baş başa bırakın.
Ben bırakırım, bırakırım. Merak etmeyin Niyazi Bey. Bırakırım ben sizi baş başa. <laughs> Hadi Sultan Anneciğim görüşürüz. İyi akşamlar.
Güle güle. Sağ ol doktor bey oğlum, sağ ol.
Heh, biz servisle menü alıveren.
Yok yok yok, yok. Ben istemem gari. Ben o işi çoktan yapıverdim. Beni bak Niyazi. Sen buralarda ne atla karıştırıyorsun söyle bakayım bana.
Allah Allah, Allah Allah, ne at karıştıracağım ya. Karnımı doyurup durun ya. Acık da yoruldum yılbaşı şeyinden. Yorgunluğumu atıp durun ya. Allah.
Bu ne lan?
Ben seni unutmamıştım ya.
Ne oluyor?
Ay kemancı da getirmiş, şuna bak ne kadar romantik.
Ay gerçekten çok romantik Nihal de neredeyse yakalanıyordunuz kuzum ya. Hem siz ne yapıyorsunuz Niyazi ile burada Allah aşkına?
Ya tamam Kaan ya.
Ay yeter yeter. Çama gari gıy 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 gıy. Kafamı şişirme şimdi. Git gari git, istemiyorum ben ama.
Ya bu şey, müessesenin ikramı galiba. <laughs> Ne şaka şaka. Siz beyefendi yanlış geldiniz galiba.
İstemiyorum.
Öteki taraflara bir dolanın isterseniz. Yürü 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 yürü.
Sizin ne işiniz var burada?
Ya sizdeydik. Sultan anneye bir telefon geldi.
Ne telefonu?
Ne bileyim ben.
Kim aramış?
Bilmiyorum.
<clears throat> Neyse seni yormadan gitsek iyi olacak.
Ay biri burada olduğumuzu söylemiş.
Ay evet.
Şimdi biri seni aradı.
He.
Ben bir dost dedi.
He.
Niyazi ile torunum baş başa yemek yiyor dedi. Doğru mu?
He.
Ya bu nasıl bir dostmuş acaba? Bana bir söyleyiverecek misin sen? Bu nasıl bir dostmuş? Gecenin bu saatinde seni arıyor. Ti nerelerden kaldırıp getiriyor. Hem bana iftira atıyor hem torununa iftira atıyor. Böyle dost mu oluyor ya? Nasıl dostmuş bu?
Bilmiyorum Niyazi. Ben de kendisine deyiverdim gari. Sen ne biçim dost olayım, bana bunları söyleyiyorsun dedim. Yüzüne karşı söyleyiverdim telefonda.
Ya sen bilmediğin, tanımadığın insanların lafına inanıyorsun da benim lafıma mı inanmıyorsun? Vallahi bak, vallahi şeytan diyor ki, aha çıkar bu yüzüğü at, nişan mişan hiçbir şey kalmasın.
Yok yok Niyazi, çıkarma sakın, çıkarma. Gözünü sevdim, çıkarma. Kurban olayım, çıkarma Niyazi. Sonra beni kim sevecek sen de sevmezsen? Beni zaten şimdiye kadar kimseler sevmedi. Hep ben yalnız kalıverdim Niyazi. Ben çok yalnız kalıverdim. Yalnızlıklara oynayıverdim hep. Gözünü seveyim, atma yüzüğü Niyazi. Beni kimseler sevmedi diyorum Niyazi. Çıkarma gari.
Tamam, tamam. Ya tamam ben şaka ediverdim ya. Tamam taktım bak. Bak Sultan kız taktım. Etme emme böyle ya. Tamam şaka ediverdim ben sana. Ya etme böyle emme. Emme bak etme böyle ağlama. Tamam mı? Ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum. Emme bak böyle ağlamaya devam edersen karışman sonra ha. Sonra beni de ağlatırsın. Ondan sonra karışmam.
Yani ben sizin muhtarla olan bu ilişkinizi anlayabiliyorum yani. Sonuçta adam muhtar. Olgun biri, siz iki yetişkin olarak birbirinize ne verebileceğinizi, birbirinizden ne isteyebileceğinizi gayet iyi bilen insanlarsınız. Ama Gül öyle mi? Gül öyle mi ya? Gül hayal aleminde yaşıyor. Aklı beş karış havada. Pamuk prenses yani. Ama yani benim de bir limitim var ya. Bir up noktam var ya. Ben de insanım Nihal yani. Benim de canıma tak etti artık. Yeter ya. Yeter ya. Ama buradan bir yere gitmeyeceğim. Hiçbir yere ayrılmayacağım ben buradan. Ta ki o gün gelene kadar. O gün gelecek ve Gül karşıma çıkıp bana sen haklıymışsın diyecek. Sen haklıymışsın Kaan, ben çok pişmanım diyecek ve beni sevdiğini anlayacak. Ve benim de onu hala sevdiğimi görecek. Yazıyorum buraya.
İş işten geçse bile mi?
O ne demek ya?
Yani Cemal'le evlense falan.
Evlensin. Evlensinler ya. Evlensin 3 ay. 3 ay, en fazla 3 ay veriyorum bak. 3 ay sonunda bana gelecek. O zaman o travmasını atlatacak birisi olması gerekiyor. O da ben. Ben olacağım.
Allah'ım aşka bak ya.
Ya sen bile anladın yani. Sen bile anladın ama o anlamıyor. Anlamıyor.
Gel babaanne, hoş geldin.
Ah, hoş buldum kızım. Hoş buldum.
Gel.
Ne oldu babaanne?
Niyazim'le çok güzel, çok güzel dakikalar geçirdik gari. Ama pek pek hoşuma gitti. Pek duygulandım, pek güzeldi. Sen neredeydin?
Aa, o köyün sokaklarında böyle abara avara dolaşıyordu. Ben de kapıp eve getirdim Sultan anneciğim.
Öyle oldu babaanne.
Sen ne oturup durun burada?
Gül'le konuşacaksın ya Sultan anne.
Ha, konuşacağım oğlum, konuşacağım da ama hindi değil. Azıcık bir soluklanayım, azıcık bir kendime gelen bakalım. Çok, çok duygulu şeyler geçiriverdim.
Aa gelip duruyor.
Hayırdır Niyazi? Biz seni gece çok eğlenmişsin diye düşünüyorduk. Ne bu suratın?
Ha? Beklemediğin son dakika gelişmeleri oldu galiba. Muhtar öyle hissediyorsun.
Geçin bakalım ikiniz de karşıma.
Sebep?
Gelin gelin, acık konuşuvereceğim sizden.
Böyleyiz.
Gelin lan! Sibel'e telefon ediverdiydim az evvel. Sizi bana şikayet etti. Kapısına dayanmışsınız kızın. Sizde hiç utanma yok mu lan?
Yani dayandık. Evet dayandık. Doğru demiş. Emme neden dayandık Niyazi bir sor bakalım.
Sormayacaksın lan. Ne soracaksın? Seval bütün rezilliklerinizi anlatıverdi. Vallahi ikinizi bir üst üste koyar, kahvenin orta yerinde döverim ha. Siz hiç utanmıyorsunuz mu lan? Hem Seval'e hem de bana iftira atmayı, ha?
Ama şey Niyazi...
Üstelik Nihal Hanım'ın varlığını bilip dururken siz beni hiç mi tanımadınız arkadaş?
Ama Niyazi biz...
Aması maması yok lan. Aması maması yok. Utanın kendinizden. Garı gibi dedikodu yapıp durunuz. Bir daha duymayacağım. Bir daha dedikodu yaptığınızı duymayacağım. O kız orada namusuyla oturup duru. Ben de namuslu bir siyasetçiyim. Siz de edepli olun acık.
Yok yani öyle bir şey diyen. Öyle mi? Öyle mi diyen?
Bak hala ne diyor ya? Hala ne diyor ya?
Niyazi, biz seni dans ederken gördük, böyle bacağını falan kaldı böyle sen eğiliyordun falan böyle şeyler gördük.
Böyle yapmadım. Yani arkadaş, ben Nihal Hanım'ı yemeğe çıkarıverecektim. Yemekte de dansa kaldırıverecektim. Kızdan da yardım isteyiverdim. Kız da bütün iyi niyetiyle yardım ediverdi bana. Ama siz gevşek ağızlı, sütlaç beyinli olduğunuz için bunu yanlış anladınız tabii. Yazıklar olsun size be. Size yazıklar olsun. Keşke siz de acık o kız kadar namuslu olsanız da dedikodudan uzak dursanız.
Gel. Canım, nasılsın?
İyiyim abla.
Bak numara yapma. Gerçekten moralin bozuksa konuşalım, tamam mı?
Ablacığım yok, gerçekten iyiyim.
Emin misin? Cemal'le ayrıldınız sonuçta.
Eminim.
Sen ayrıldın, ben bağlandım.
Nasıl yani?
Niyazi. Biraz hızlı gidiyoruz ama dördüncüyü deneyeceğim galiba.
Aa, ciddi misin? Ay abla hiç haberim yok. Anlatsana biraz.
Sanırım bana evlenme teklif edecekti dün akşam.
Hadi canım.
Vallahi kemancı falan da geldi. Aa, camda biri mi var?
Yok canım, kim olacak?
Vallahi Cemal bak.
Cemal ne yapıyorsun burada ya?
Ha, Gül, ben senden son bir şans istemek için geldim. Çok büyük gelişmeler oldu.
Ya ne gelişmesi olabilir Cemal? Ne oldu, bebekler ikiz mi çıktı? Ya biz ayrıldık, anladın mı? Senin yüzünü görmek istemiyorum, o yüzden defol git. Allah'ım ya, çattık ya. Hem kızı hamile bırakmış, bir de konuşmamız lazım diyor.
Hayret bir şey ya. Hayır bir de camdan geliyor. Başka yer mi yok?
Neyse.
Allah.
Abla tamam, bırak sen şimdi Cemal'i. Anlat bakayım, Niyazi'yi anlat.
Bu akşam beni yine yemeğe davet etti. Galiba bu akşam bana evlenme teklif edecek. Bilmiyorum ne desem.
Evet de abla.
Evet mi? Hemen mi?
Evet, bence hemen evet de. Bak ben seni dinlemeyip Cemal ilk teklif ettiğinde evet deseydim biz şu an evliydik. Hatta hamile olan Kamuran değil bendim.
Ay bilmiyorum ki. Kafam karıştı.
Şuna bak ya. Adam bir anda bütün hayatındaki her şeyi aldı elimden ya. Araba gitti, Nihal gitti.
Görürsün lan Niyazi. Sen görürsün şimdi. Niyazi! Bir dakika, bir dakika bir şey yapabiliyor musun buraya? Ya bir dakika bir şey anlatacağım, bir şey göstereceğim. Bir dakika bir şey yapabiliyor musun? Gel gel bir şey yap buraya gel. Allah'ım yarabbim ya.
Ne oldu lan, ne var?
Gel gel gel. Ya telefon ıslanacak ya. Bana bak oğlum ya sen nedir bu? Bunu bana niye gönderiyorsun ya bu resmi ben anlamadım ya. Bu ne demek bu?
Aa, bu sene mi gelivermiş ya? Allah canını almasın, kusura kalma ya. Ya benim bir Fransız arkadaşım var da Bodrum'dan, adı Benjamin. Benjamin. Bünyamin Benjamin benziyor ya. Ona <laughs> göndereceğime sana gönderivermişim, kusura kalma.
Oldu oldu. Bak Niyazi, ben kötü niyetli biri değilim biliyorsun değil mi? Eğer ben kötü niyetli biri olsam bu resimleri götürürüm, Sultan Ana'ya gösteririm. Tamam. Torununla derim, Niyazi derim, haştak fiştek peşindedir. <laughs> Seni bitiririm. O yüzden beni böyle şey yapma, zorlama. Arabayı bana geri sat, tamam?
Ha, öyle mi diyorsun?
Aynen.
Öyle diyorsun yani.
<laughs> Aynen.
Evet. O zaman ben de şöyle deyivereceğim.
Ne diyeceğim?
Hindi ben Nurten'e gitsem, bu Bünyamin Nihal Hanım'ı ikide bir gezmelere götürüyor. Arabaya atıp azmaklara, yemelere, içmelere götürüyor desem. Nurten seni ne yapar acaba? Onu bir düşün bakayım. Ha? Nurten'i düşün, tırnaklarını düşün, senin suratı düşün. Ha? O yüzden arabayı sana satmam. Ayağını denk al. Anladın?
Oldu.
Oldu?
Oldu. Sağ ol.
Hadi. Hadi bakalım.
Oldu sağ ol. Kusura bakma yorduk ya. Şey, hadi. Hadi. Allah cezanı versin Niyazi. Hadi.
Ha, Benjamin. Ya müsait bir zamanda Moğol'a notere gidem de şu arabanın devir teslim işlemlerini yapıveren ya.
Tamam sıkıntı yok ya şey yapma tamam.
Oldu.
Onu hallederiz tamam.
Hadi.
Oldu Niyazi. Oldu. Oldu. Oldu oldu.
Efendim,
Ay merhaba ya.
isminizi buyurabilir misiniz?
Bünyamin, Bünyamin.
Kim?
Bünyamin ya. Sizin şey dünden beri hastanızım ya.
Ah, hasta mısın?
Evet ya.
Ah, hayır ama ben çıkartamadım.
Aşk olsun ya. Hani hemşire çıktık ya. Konya Monya muhabbeti yaptık. Dün bayağı bir saatlerce güldük falan.
Aa, evet, seni Konyalı. İyi misin? Aldın mı arabayı geri?
Alamadım arabayı. Psikolojim acayip bozuk. Bir şey, size bir gelebilir miyim diye şey yaptım. Rahatsız ettim. Bayağı kötüyüm yani.
Ama ben hastanede değilim. Ben bugün çalışmıyorum. Bugün benim ne günüm? İzin günüm.
Ben şu an Akyaka'dayım.
Ahya mı? Ahya benim mekan ya. Neresindesin Ahya'nın?
Şeydeyim.
Dur sen şey yapma, dur tamam ben şey yaparım, seni bulurum Ahya'da. <laughs> Ahya benden sonra hadi kapat.
Ah, 7:24.
Ya yani delireceğim ya, vallahi delireceğim. Adam her şeyimi elimden aldı ya. Arabayı aldı zaten. Şimdi sevdiğim kadını da elimden aldı.
Nasıl yahu? Sevdiğin kadını da mı aldı elinden?
Evet. Hepsini Niyazi aldı elimden ya.
Aşarız, aşarız. Araba nedir? Maddesel bir şey. Ama aşk dünyadaki bütün maddelerin toplamı kadar gerçek olsa da aslında çok soyut. Soyut bir şey.
<laughs> Ya sen öyle aşkı ne güzel tarif ettin ya.
Aşk tarifi değil bu, olanı anlatıyorum. Yoksa aşkı kim tarif edebilmiş bugüne kadar?
Olur mu ya? Aşkı, Aşık Veysel ustamız çok güzel tarif etmiş. <laughs> O bir de Konyalı, bizim oralı. <laughs> Yapma ya.
Sana da herkes Konyalı yahu. Ama hayır. Aşık Veysel Konyalı değil. Aşık Veysel nereli? Sivaslı.
Ya <clears throat> yani Sivas Konya hemşire sayılır. Sen de canım ne olacak yani? <laughs>
Sana da herkes hemşire yahu.
Bana insan olsun yeter yani. <laughs> Şimdi şey, usta der ki, kız erkeği sever, erkek kızı sever. Kavuşamazlar, aşk olur.
Ay. Erkek yorumu işte. Çok yalın bir tarif oldu.
Teşekkürler, sağ olun.
Vallahi benim sana tam olarak yardım edebilmem için rakibin olan o erkeği yakından görmem gerek. Görür görmez olmasa da kenarından köşesinden onu tanırsam, kişilik özelliklerini anlarsam belki o zaman sana bir faydam dokunabilir.
Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Ben seni koyu davet edeceğim. Hem daha yakından bunun bir kişilik özelliklerine bakarsın. Başka türlü olmaz.
Elbette.
Oh! İyi yedik. Biraz yürüyüş yapalım mı sahil kenarında?
Ya.
Yemeğin üstüne yürüyüş her zaman iyidir.
Yapak amma da sen hiçbir şey yemedin ya. Bunlar hep kaldı vallahi senin önündekileri yani.
Aa, sofradan her zaman doymadan kalkacaksın. Sağlık.
Canım. Bir sana bir şey yapalım.
Dün gece ne kadar romantik bir ortam hazırlamışsın.
Daha sürprizler olacaktı ama sen göremedin.
Yo, gördüm. Kemancıyı gördüm mesela.
Hakikat mı diyorsun ya?
Evet.
Ya pek güzel bir sürpriz olacaktı ama Sultan Ana müsaade etmedi işte.
Olsun.
Olsun.
Ya sen babaannemin bu durumuna ne güzel anlayış gösteriyorsun Niyazi.
E ne edem? Çok seviyorsun onu. Zaten çok yalnız. Koskoca bir ömrü bir başına geçirmiş bir kadın. Düşünsene, kolay değil. Allah kimseye yalnızlık vermesin.
Doğru söylüyorsun. Yalnızlık çok zor bir şey. Bu sabah da ağlayarak uyandı biliyor musun? Rüyasında dedemi görmüş. Bence dedemi seninle unutmaya çalışıyor.
Olabilir. Olabilir. Ne edem? Çekip durun işte. Yalnız bir şey diyen mi? Neredeyse anam kadar seviyorsun onu. O da beni oğlu gibi sevse hiçbir sorun kalmayacak ama öyle sevmiyor işte. İşin en romantik yerinde geliyor, kemancı ona kısmet oluyor.
Olsun. Bak biz de bir gece sonra buraya geldik. Burası da çok romantik bir ortam.
Ya canım romantik romantik de öyle bir kemancı olsa güzel olmaz mıydı?
Yani bilmem. Olmayan şeylerden bahsetmeyelim. Böylesi de güzel. Ay Niyazi. Onlar kim yahu?
İşte Niyazi o. Öbürü de şey Nihal.
Sanırım çok güçlü bir rakiple karşı karşıyayız.
Her şey bitti ya.